Kütahya, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan tarihi ve kültürel açıdan zengin bir şehirdir. Bu şehrin tarihi binlerce yıl öncesine uzanmaktadır. İlk yerleşim izleri Kalkolitik çağa milattan önce beş bin beş yüz ila üç bin yıllarına dayanmaktadır. Kütahya'nın tarihi antik dönemlerde farklı medeniyetlerin etkisi altında kalmıştır. Frigyalılar, Lidyalılar, Persler ve Romalılar bölgeyi zaman içinde kontrol etmişlerdir. Ancak şehir özellikle Bizans ve Roma dönemlerinde önem kazanmıştır. Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası olarak Kütahya, bu dönemde savunma amaçlı önemli yapılar inşa edilmiş bir yerleşim birimi olarak varlığını sürdürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu'nun Anadolu'yu fethetmesiyle birlikte Kütahya Osmanlı egemenliği altına girmiştir. Osmanlı döneminde şehir bir eyalet merkezi olarak büyümüş, kültürel ve ticari faaliyetlerde önemli bir rol oynamıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde özellikle on dokuzuncu yüzyılda Kütahya'da çini ve seramik üretimi önemli bir sanayi haline gelmiştir. Kütahya çinisi, ünlü Osmanlı saraylarından evlere kadar geniş bir kullanım alanı bulmuştur. Kütahya'nın tarihi ve kültürel mirası çeşitli tarihi yapılarla ve eserlerle doludur. Kütahya Kalesi, şehrin en dikkat çekici tarihi yapılarından biridir. Ayrıca Ulu Cami, Kütahya Evliya Camii, Saat Kulesi gibi tarihi eserler de şehrin önemli simgelerindendir. Kütahya aynı zamanda birçok medrese, han, hamam gibi Osmanlı dönemine ait mimari örnekleri bünyesinde barındırmaktadır. Günümüzde Kütahya, tarihi zenginlikleriyle birlikte turistik bir destinasyon olma özelliğini sürdürmektedir. Şehir, çini ve seramik geleneğini yaşatarak kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmaya devam etmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.